Kerem Bey'in Peugeot X P dört yüz G T motoruna dörtlü yedi modlu uzun far ve selektörde çalışma özelliğine sahip sis farı uygulaması yapıldı. Açalım sislerimizi. Mod değiştirelim. Selektör yapalım. Kapatalım sislerimizi. Şimdi selektör yapalım. Evet. Işıklı tuş takımımız bu şekilde. Aynı zamanda uçak kanadında F bir stop çakar ve çanta altı on altı ledli stopumuz mevcut. Basalım frene. Bırakalım. Evet. Nukrotech bardaklık tutucumuz mevcut. Değişik renklerde. Aynı zamanda U S B şarjımız da takıldı. Kerem Bey iyi günlerde keyifle kullansın.